Merhaba arkadaşlar, Python derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde e, try except konusuna devam edeceğiz. E, bu try except konusunda belli küçük detaylar daha var arkadaşlar. E, ve çok az kullanılan e, kısımlar var. Çok az kullanılan kısımları yani ben hiç kullanmadım açıkçası. O yüzden anlatmayı düşünmüyorum. Sizin de e, kafanızı karıştırmaya hiç gerek yok. Eğer böyle e, bir şeyde çok sıkışırsanız, ki zannetmiyorum. Yani anlattığım kısımlar size yetecektir. Çok sıkışırsanız arkadaşlar internetten e, yazabilirsiniz ya da bana direkt sorabilirsiniz e, yorumların orada. E, o yüzden o küçük detayları, küçük kısımları, yani çok kullanılmayan kısımları anlatmayı düşünmüyorum. Bu dersimiz try except'in son dersi olacak. Bu derste şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. E, bizim e, try except durumlarında hataya girsin girmesin, yani hata durumu oluşsun oluşmasın yapmak istediğimiz belli kısımlar olabilir kodumuzda. Yani mesela atıyorum, birazdan göreceğiz zaten bu e, kodu. Mesela bir dosya açıyoruz arkadaşlar. Dosyayı açmaya çalışıyoruz ve dosyayı okumaya çalışıyoruz Python kısmında. Ancak bulunduğumuz dizin, dizinde o dosya olmayabilir. Yani mesela atıyorum ben a nokta txt diye bir dosyayı açmaya çalışsam. Ancak o dosya bunun içinde bulunmasa, bu dizinimizin altında bulunmasa. O zaman hata verecek. I O error hatası verecek. E, ve o durumda arkadaşlar biz except kısmına gideceğiz. I O error ile yapmak istediğimiz şeyi söyleyeceğiz. Ancak burada sıkıntımız var arkadaşlar. E, mesela hata çıkmadığını düşünelim. Hata çıkmadığını düşünürsek e, bizim dosyamız kapanmamış olacak. Yani hata çıkmadığını düşünürsek arkadaşlar dosya e, kapanmamış olacak ve dosyamız bizim bu bilgisayarın hafızasında yer kaplamaya çalışacak. Yer kaplamaya başlayacak. E, bu durumda da bizim e, biraz buffer'ımızın, bilgisayarımızın buffer'ı biraz sıkıntıya girecek arkadaşlar. E, bu durumda da biz finally diye bir şey kullanıyoruz. Bu finally e, şu işe yarıyor. Bizim hata versin vermesin try except'in en sonunda mutlaka yapmamız gereken işlemler bu finally kısmında yapılıyor arkadaşlar. Bu derste biz bunu göreceğiz. Şimdi bunun için bir dosya açma işlemi yapmak istiyorum ben. Ee, bunun için de arkadaşlar direkt dosya açma işlemini try'ın içinde yapmak istiyorum. Dosya diye bir değişken oluşturuyorum. Burayı anlamayabilirsiniz. Ee, bir sonraki dersimizde dosyalar konusuna girmeye başlayacağız zaten. Ee, burada dosyamızı açmaya çalışıyorum. Dosyamızın ilk e, argümanı, bu open fonksiyonumuzun ilk argümanı e, bizim ne olacak? Açmak istediğimiz dosya. Mesela yazılım bilimi nokta txt diye bir şey olsun arkadaşlar.
Yazılım bilimi nokta txt diye bir şey olsun. Daha sonra ben bu dosyayı okumak istediğim için R diye bir şey yazıyorum. Ee, yani dosyayı okumak istediğimi ben burada belirtiyorum arkadaşlar. Burada eğer dosyamız bulunmazsa bulunduğumuz dizinde, ki şu anda yazılım bilimi diye bir dosyamız yok arkadaşlar. Bulunmazsa bize hata verecek. Except hatası verecek arkadaşlar. Ve except I O error hatasını biz burada almış olacağız. Burada eğer except I O error hatası verirse burada arkadaşlar biz bu e, hatayı yakalamış olacağız. Ve bu durumda da diyeceğiz ki dosya bulunamadı diyeceğiz. Bunu bu şekilde bastıracağız arkadaşlar. Ancak burada bizim dosyayı eğer dosyamız açılırsa bizim bu dosyayı kapatmamız gerekiyor. Yani eğer burada sıkıntımız çıkmazsa bu dosya açma işleminde, yani dizinde mesela yazılım bilimi T X T diye dosyanın bulunduğunu düşünelim. Sıkıntı çıkmazsa arkadaşlar bu burası sona erecek. Ancak dosyamız kapanmamış duruma geçecek. O yüzden de finally diye bir şey tanımlıyorum arkadaşlar. Yani bu try except, try'in içine girsin, hata oluşsun oluşmasın mutlaka yapılması gereken e, kodumuzu biz buraya yazmamız gerekiyor. Her try except'ten sonra yazılmasına gerek yok belki bu finally'nin. Ancak bazı durumlarda mutlaka ama mutlaka yapılması istenen durumlarda bizim bu finally'yi kullanmamız lazım. Yani e, bu finally sonuç olarak anlamına geliyor. Yani bu try except'ten kal, try except'ten sonra sonuç olarak biz en son ne yapmak istiyoruz? Yani iki durum oluşsun oluşmasın ne yapmak istiyoruz? Biz burada belirtiyoruz arkadaşlar. Ne yapmak istiyoruz biz bu durumda? Dosya açılmış da olabilir, açılmamış da olabilir. Ancak biz dosya nokta close dersek eğer biz hiçbir sıkıntı kalmadan burada hata çıkartsın çıkartmasın dosyamız kapanmış olacak arkadaşlar. Dosya kapanınca da zaten e, buffer'da gereksiz yer kaplamamış olacak ve bu e, kodumuz biraz daha güvenli hale gelmiş olacak arkadaşlar. İşte bu finally bloğu e, tamamıyla bu işi yapıyor. Hata oluşsun oluşmasın dosyayı burada kapatmış olduk ve gayet güvenli bir e, kod yazmış olduk arkadaşlar. E, bu finally bloğu bu işe yarıyor. E, bu try except konusunun içinde bir tane daha aslında kısım var. Ancak ben onu e, arkadaşlar yalan söylemeyeyim hiç kullanmadım. E, yani çok gereksiz geliyor bana. Hiç kullanmadım. E, bunun için internette e, güzel kaynaklar var. E, Python'ın kendi sitesinden de bulabilirsiniz. Bu e, try except else diye geçiyor hatta. E, ben bunu anlatmayı düşünmüyorum çünkü kafa karıştırabilir. Ancak bu finally güzel bir özellik arkadaşlar. Bu finally'yi öğrenseniz kafanızda yer etse güzel olur. E, eğer e, anlamadığınız kısım varsa bu try except konusunda ya da mesela şunu nasıl yaparım, bunu nasıl yaparım diye düşünüyorsanız lütfen bana yorumlarda sorun arkadaşlar. Try except konusu tamamıyla bu şekilde. Ee, bir sonraki dersimizde biz dosyalar konusuna geçmeye başlayacağız. Ve dosyalarda da iler, ilerlemeye başlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.